Brüksel'deki kritik zirve öncesi Avrupa Birliği'nden Yunanistan'ı hayal kırıklığına uğratacak bir açıklama geldi değerli izleyiciler. Almanya'nın Avrupa Birliği Dış İlişkiler Konsey Direktörü kritik değerlendirmelerde bulundu. Daniela Schwarzer, Türkiye'ye yönelik yaptırımlar karmaşık bir konu dedi. Krizin yalnızca diyalog yoluyla çözülebileceğini vurguladı.
Nur kurzfristig sind, wie geht man mit dem oder
Yunan medyasına konuştu. Atina'yı yaptırım rüyasından uyandırdı Alman direktör. Türkiye kilit öneme sahip dedi. Doğu Akdeniz'deki krizin çözümü için masayı işaret etti. Yunanistan ve Rum yönetimi umutlarını Brüksel'deki zirveye bağlamış durumda. Taraflar Türkiye'ye yönelik yaptırımların çıkması için tüm kartları oynadı. Kritik toplantı öncesi Avrupa Birliği'nden açıklama geldi. Dış İlişkiler Yüksek Temsilcisi Josep Borrell'in özel danışmanı Atina basınına konuştu.
institutionalisierter Solidarität.
Almanya'nın Dış İlişkiler Konsey Direktörlüğünü de yürüten Daniela Schwarzer çarpıcı sözler sarf etti. Türkiye'ye yaptırımların birçok açıdan karmaşık bir konu olduğunun altını çizdi. Arabuluculuğa bir şans daha verilmeli şeklinde görüş belirtti. Schwarzer, Ankara'nın bölgedeki etkisini artırmak için orduyu devreye alabileceğini vurguladı. Mülteci sorununda Türkiye'nin Avrupalılar için kilit öneme sahip yorumunu yaptı.